Merhaba arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün hep birlikte enginarlı pilav yapalım istedim arkadaşlar. Hazır enginar mevsimi gelmişken bu lezzeti mutlaka deneyin. Gerçekten sofralarınızın özellikle yaz günleri vazgeçilmezi olacak. Doyurucu, yanında başka bir yemek olmadan da tek başına tüketebileceğiniz harika, enfes bir lezzet. Bunun için arkadaşlar tencereme tereyağımı alacağım. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar kullanacağım. Sıvı yağ kullanmıyorum. Siz isterseniz bir yemek kaşığı tereyağı, biraz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben direkt tereyağını tercih ediyorum. Soğanlar daha çabuk kavrulacağı için arkadaşlar ben öncelikle havuçlarımı ilave edeceğim. Önce havuçları biraz kavurup soğanları ekleyip biraz daha kavuracağız. Evet, havucumuzu ilave ediyoruz. Havuçları biraz öldürdükten sonra da burada doğramış olduğum soğanlarım var arkadaşlar. Bunu ilave edeceğim. Bu arada arkadaşlar e, yarım kase bezelye haşladım. Onu kullanacağım. Pirinçlerim iki su bardağı pirinci ben bir güzel yıkadım. Burada hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tutam dereotum var. Bir tane limon suyu kullanacağım. Ve tabii ki tuz ilave edeceğiz. Evet, havuçlarımızı biraz öldürdük. Kuru soğanımı da ilave ediyorum. Pirincimizi ekliyorum arkadaşlar. Kişi sayınıza göre artırıp ya da azaltabilirsiniz pirincinizi. Ben iki su bardağı kullandım. Siz ölçüleri daha az kişi sayınız varsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi pirincimi de tabii ki biraz kavuracağım. O yüzden soğanlar daha çabuk kavrulacağı için soğan ve havucu önden kavurdum ki yanmasınlar. Bu arada tuzumu ilave ediyorum. iki tatlı kaşığı tuz kullanacağım.
Bir tatlı kaşığı ya da bir tane kesme şeker atabilirsiniz arkadaşlar. Bezelyemi haşladığım için bezelyeyi en son ilave edeceğim. Şimdi bir limonumuzun da suyunu sıkıp, sıkıp ekliyoruz. Evet arkadaşlar, enginarlarımı ilave ediyorum. Pirincim de güzel kavruldu. Bezelyemi de ekliyorum. Bir güzel karıştırıyoruz. Dereotunu şu an kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü dereotu çok çabuk ölüyor biliyorsunuz. Daha diri seviyorum. O yüzden şu an suyunu ekleyeceğim. Pilavım piştikten sonra altını kapattığımda dereotunu doğrayıp üzerine ilave edeceğiz. Şimdi suyumu da ilave edeceğim. Pişmeye bırakacağım. Suyumuzu ekliyoruz. Suyumu ilave ettim. Son kez karıştırıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz varsa evde arkadaşlar tavuk suyu ya da et suyu koyabilirsiniz. Tavuk bulyon kullanmıyoruz. Ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte demlenerek pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, pilavımız tamamen suyunu çekti arkadaşlar. Bakın enfes gözüküyor. Dereotumu şöyle güzelce üzerine ilave ediyorum.
Ağzını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum pilavımızı arkadaşlar. Evet, pilavımız servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enfes oldu. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.